Osimhen varını yoğunu ortaya koydu. 2-3 haftadır sahalardan uzak, sakatlığı var. Milli takımda sakatlanmıştı. Bence sakatlığı devam ediyor. Bu maça özel ilk 11'de bence elinden geleni yaptı. Penaltıdan golünü attı. Maçın oyuncusu Osimhen seçildi. Şampiyonlar Ligi tarihine de şöyle geçti. Nijeryalı olup Şampiyonlar Ligi'nde oynayıp 10 gole ulaşan ilk futbolcu oldu. Yani kendisi adına özel bir geceydi. Hem maçın oyuncusu ödülünü aldı hem de en çok gol atan Nijeryalı sıfatını ele geçirmiş oldu. Maçtan sonra da güzel açıklamaları vardı. Ona da birazdan değineceğiz. Icardi oyuna girdi. Icardi'den biraz bahsedelim. Ya Icardi'nin maç sonu istatistiklerini gördüm. Bir yerde paylaşmışlar. Yani birçok istatistiği sıfır, 4 kere falan topla buluşmuş. Zaten oyun içerisinde de Galatasaray'a oyuna girdikten sonra takımı tamamen bence yalnız bıraktı. Bence biraz daha fizik kondisyonunu arttırması lazım. Ya evet biliyorum çok kolay bir sakatlık değil. Bu sakattan döndükten sonra kilolu döndü. Kilo vermeye çalışıyor, forma girmeye çalışıyor vesaire vesaire. Ama abi Şampiyonlar Ligi seviyesi bu olayı kaldırmaz. Yani burası başka bir olay. Yani Şampiyonlar Ligi'nde oynuyorsan, Galatasaray'ın forvetiysen, en ucunda gol atacak adamsan topun sana gelmesini bekleyemezsin. Sen de alanları kapatman lazım, defansa yardım etmen lazım. Senin gol atman lazım, pres yapman lazım. İnanılmaz bir zekası var. Ona hiçbir şey demiyorum. Topu çok iyi değerlendiriyor, kullanıyor. Bir girdikten sonra iki tane pozisyonda faul bekledi. Hakem vermedi. Ona itiraz etti. Ya abi şöyle kendini yaslayıp hani oyuncu temas edip de asılıyormuş gibi bence faul almaya çalıştı. Tecrübesini, klasını konuşturmaya çalıştı. Bu tarz fauller almak da tecrübeyle oluyor ama hakem bunu yemedi. Yani oyunda Galatasaray'ı yalnız bıraktı. Eren girdi oyuna. Eren iyi bir performans sergiledi. Gabriel Sara girdi. Gabriel Sara'daki düşüş, fiziksel düşüş belirgin olarak Liverpool maçında da devam ediyor. Daha önceki videolarda da söylemiştim. Gabriel Sara'nın acil olarak fizik kondisyonunu yukarı çekmesi lazım. Mental olarak da takıma kendini vermesi lazım. O kadar verebildiğini ben açıkçası düşünmüyorum.